Please follow the road for 156 kilometers.
Evet, şimdi nereye giriyoruz?
Bayburtlu.
Bayburt diyelim, bir yer bulduk. O meraktan giriyoruz. Belki bir çorba içecek güzel. Abi bahsettiği yer burasıydı ya. Şöyle bir bakalım. <laughs> Bak insanlar da burada yatanlar da var zaten. Dolaşıyor etrafta. Bunlar burada geceleyenler. Bizimki bundan daha büyüktü gerçi.
Evet, bizim kaldığımız yer.
Ama adam dediği yer burası. Bakalım nasıl bir şeymiş. Burada daha çok kamyon var. Şöyle gireceksin yukarı değil mi? Çıkacaksın.
Şuradan çıkar. Burası tırların herhalde yeri. Arabalarınki biraz daha ileride olabilir.
Aman yavaş. Kamera. Bayburtlu arkadaşlar yeri burası.
Vallahi çorba da var gibi duruyor. Evet bak bizimkiler buralarda.
Olmaz mı?
Please turn half left in 100 meters.
Evet ya.
Evet.
<laughs> Buralar işte.
Burada güzelmiş.
Yok bence bizimkiydi yani.
Ama şunun yanı boş mu değil. Şunun şu orta boş.
Ya bana sorarsan bizim
Ha, bak tuvalet falan da var. Burada fena durmuyor.
mutluluk. Mescit var, mescit bayan. Bir şey mi varmış?
Arabalarda uyuyor gurbetçiler.
Asıl
Geldik bir deneyelim bakalım nasılmış. Güzel bir yere benziyor.
Tamam hadi bakalım. Bir çık bakalım. Bayburtluların mekanı mı?
Ha Bayburt ha.
Ha, Bayburt mekanı. Tamam çıkıyoruz. Bir çorba içildi. Çaylar içildi. Etraf dolaşıldı. Şimdi kaldığımız yerden Belgrad'a doğru gidiyoruz. Ses biraz şöyle olabilir, yukarı şöyle yaklaşsın.
Hı hı, tamam.
Kemer.
Pardon.
Standart. <laughs> Evet.
Ben güzel bir çorba içtim. Mercimek çorbası içtim.
Güzel mercimek çorbası içti.
2 gündür hasret kalmışım. Hemen.
Adam daha iki gün çıktı. Gurbetçilik böyle bir şey işte.
Aylardır çorbaya hasretmiş gibi o çorbaya saldırdım resmen.
Adam bu adamdan bahsediyor. Acı vatan gurbet.
Vallahi. Türk televizyonu vardı içeride. Geneli hep Türk zaten.
Gene Bayağı kapsamlı bir yermiş canım.
Etli yemekler falan da çoktu da ben
Orada full otelleri de varmış, birazdan görürüz. Bayburtluları.
ha evet şeyde
Her şey var içeride. Kahvaltı var.
Belgrad'dan sonra.
Menemen gibi bir şey vardı.
Ha kahvaltılı aynen.
Çorbası var. Çay, böyle büyük bardakta çay. 1 euro.
Aa, çorba bu arada 3 euro.
Çorba 3 euro. Arabanı çek kal, onlar beleş. Tuvalet 50 kuruş.
50 kuruş.
Güzel yani, fena mekan değil.
Yok, çok beğendim.
Ama ben bir öncekini daha çok sevdim. Orada daha bir kapsamlı, daha böyle bir yeşillik gelmişti bana.
Hiç de kapsamlı değildi.
Ha, güzelmiş.
Bura daha güzel.
Nasıl kapsamlı değildi. Sosisisi var, çayı var, kahvesi var. Ne bileyim. Bira falan da vardı orada. Bizim Bayburtlar'da yoktu bira.
Bak Bayburtlularda mescit vardı.
Sormadım da. <laughs> Mescit vardı. Onu da ben kullanmıyorum yani.
Evet. Helal yemek vardı.
Evet.
Ben çok memnun kaldım. Kesinlikle ben burayı tavsiye ediyorum. Diğer yerden ziyade bu Bayburtlu'nun yeri çok güzel.
Nis'ten geçiyoruz.
Heh.
Bir 10-20 kilometre falan vardır yani. Değil mi?
Evet, o büyük tesis var. Biz orada durduk, siz orada durmayın.
Ya ben orayı sevmiştim ya.
Bak, hani Türk yemeği yiyeyim, çay içeyim falan diyorsanız kesinlikle burası.
Bakın bakalım. İkisinden birinde durun da o karanlık yerlerde durmayın. O girişteki neydi öyle ya? <laughs> Millet yorgun olduğu için mi?
Oralarda da duranlar küçük küçük park alanları var.
Bilmediği için mi? Ya hiçbir şey yok. Hiçbir.
Sadece araba parkı var. Bir de tuvalet.
Sadece P. Park var.
Ee, kulübe tarzı tuvaletler var.
Tuvalet varsa var. Yani kamera olsun, ışık olsun, benzinlik, yemek. Onlar hiçbiri yok.
Onlar, başka kimse de yok zaten.
Yani dağın başındasın. Oralarda duruyor insanlar. Oralarda durmayın. O haberleri falan duyuyorum ben sağdan soldan. Oralarda duruyor insanlar. Muhtemelen yoruluyorlar. O da hem sınır çıkışı ya.
Hmm,
Bekliyor adam 4 saat, 5 saat bekliyor, 10 saat bekliyor. Çıktığında kendini atıyor hemen bir yere. Bakıyor orada P yazıyor, park yazıyor. Atıyor kendini. Adam nereden geliyor kim bilir. Orada da beklemiş 10 saat, 4 saat neyse. Oraya atıyor adam. Bilmiyor yani.
durmak zorunda kalıyor.
Yani orada burada durayım artık diyor.
Ama mecburi değilseniz tabii ki durmayın ya.
Gece oluyor falan. Durmayın durmayın. Nis'i geçin. Sırbistan Nis'ten sonra iki tane çok güzel yer var. Güvenli, yemekli. Efendim işte benzin alacaksanız mescitli. Yani güzel yani. Biralı da var, sosisli de var, her şey var.
Ben bayıldım.
<laughs> Çorbalı.
Bu aralarda çok yol çalışması var.
Aa, konuşuyorlardı içeride. Aynen, çok yolcu adamlar ya. Sürekli yol konuşuluyor zaten her yerde. Orada da artık şeydi, aynı muhabbet. Romanya'nın yolları çok kötü, Sırbistan'ın yolları çok güzel. Ama bak bakım var, bitsin daha da güzel olacak. Bu.
Ama doğru söylüyor, evet, şu bakımlar bitsin.
Doğru söylüyor ama hep bunlar söyleniyor. <laughs> Romanya yolları çok kötü. Onu bayağı işleniyor yani.
Yani kötü dediğim viraj anlamında mı kötü diyorlar acaba?
Sırbistan'ın yolları çok güzel. Abi onu çok konuşuluyor. Ben bir türlü yani soramadım. Sen olsa hemen sorardın.
Sorarım, ben hepsini sorarım.
Şu oturmuşlar yol muhabbeti yapıyorlardı. Aa bitsin burası çok güzel olacak muhabbet.
O tam benim yolum.
Tam senin şeymiş o muhabbet.
Aa, şimdi mi yapıyorlar?
Zaten şurada kim? Evet, ben seni beklerken içeride.
He.
İnternet yoktu. Çağrı'yla yazışıyordum.
He he. Ha, interneti de var bu arada.
İnternet. Evet.
Öbür taraftan daha hızlı.
Öbür taraftan evet. Aa, gitti, ben konuştum daha yazamadan gitti ya. Ne yazdı? Ben bekledim bekledim gelmedi.
Sen bir çıktın geri geldin, o zaman etkileniyor geri girmekte sıkıntı.
Ha.
Bir Wi-Fi'yi kapatıp tekrar açman gerek.
Evet, biraz hassas. Neyse, velhasıl kelam bu iki yerde iyi. Sırbistan'ın yolları Romanya'nın yollarından iyiymiş. Öyle de görüyoruz zaten şu an. Şu an fena değil. Biraz bakım var ama girdiğimizden beri çok iyi gidiyor yani bu yollar. Ufak tefek bakımlar var. Romanya'nın yolları ilgili bir şeyler duymadık. Hem yolu uzatıyorsunuz ama bu sefer de ne oluyor? Şey yok. Kontrol yok. Direkt Bulgaristan'dan Romanya, Romanya'dan Macaristan'dır muhtemelen.
Kapıda bekleme yok.
Kapıda bekleme yok. Çünkü ki Avrupa bölgesi, Avrupa'dan bölgesinden devam ediyorsun. Araya Sırbistan alırsanız Avrupa'dan çıkıp bir daha Avrupa'ya giriyorsunuz. Gir çık yapıyorsun. Orada çok beklemeler oluyor. Yani arada bir şey var böyle. Trade off yani. Avantaj, dezavantaj. Onu artık size kalmış yani. İnsanlara kalmış. Ama ben kötü yoldan gitmektense bekleyip iyi yoldan gitmeyi tercih ederim. Ha, öyleyim.
Evet, Çanakkale yolundan gitmediğimiz gibi.
O zaten kötü yolda denemez ona. O yol değil zaten o. Böyle arabalar geçiyor, üzerinden geçtikleri bir şey o. Tekerlek dönüyor, onu biliyoruz, o kadar yani.
Asfalt ama.
Asfalt olmadığı yerler de var canım. Çok var böyle çakıl.
Allah Allah.
Ya dökmüşler, bozulmuş mu?
Bence kuzen siz yanlış bir yola girmiş olamaz mısınız ya?
Çatır çakıl. Olamayız çünkü zaten hem navigasyon gösteriyor. Bir, ikincisi bizden sonra arkamızdan gelenler oldu. Üçüncüsü orada köylülerle gece 12'de kahvede bakkalda oturan köylülerle konuştuk. Gelin bir çayımızı için dediler. Biraz iki muhabbet ettik falan. O konuda doğru yoldasınız, doğru yoldasınız dedi. Dikkat edin ama dedi. Bu yol biraz böyledir dedi. Bir kasaba ismi söyledi. Oraya kadar dedi hani ondan sonra rahatlayacak dedi. Evet, ondan sonra rahatladı ama o kasabaya gidene kadar da bayağı <laughs> bir ter döküldü.
Çile çektiniz.
<laughs> <laughs> O kasaba da gelmek bilmedi ayrıca. Bir sene şu köşeye dönünce gelecek sanıyoruz. Dön dön gelmiyor kasaba zaten. O yüzden orası navigasyonda çıkan bir yol ama gidilecek bir yol değil yani. Gece hiç gidilecek bir yol değil. Bizi yıprattı, orada kaldık. Şimdi bundan sonra nereye gidiyorduk? Nice'e gidiyoruz.
Yok, Nis değil.
Pardon, Nice'e geçtik.
Belgrad.
Belgrad'a gidiyoruz. Belgrad'dan sonra da Novi Sad'a gidiyoruz. Novi Sad'dan sonra sınırı geçeceğiz. Sınırdan sonraki ilk büyük hedef de Macaristan Budapeşte. Oranın yolları da güzelmiş bu arada.
Macaristan.
Aynı muhabbetin devamının muhabbetin bir kısmında da Macaristan yolları da aslında bayağı iyi şeklinde biri bir şey laf attı ortaya.
O muhabbet. He. Hmm.
Orada ben çıktım işte.
He.
Tam en güzel yerinde çıktım ya.
Ondan sonra bir şey kalmıyor zaten bize.
Yok, o yolu da hani biraz daha öğrenseydim Macaristan.
He.
Biraz daha kulak misafiri olsaydım. O da sen çıktın ya mescitten, <laughs> tuvaletten.
He, o yüzden. Bir beklerdim ya.
Sen şöyle bakınırken hani
Ben sen bakıyorum hani neredesin?
ha bakalım şöyle ben de çıktım ya. Ama Macaristan yolları da güzelmiş. Onu da göreceğiz. Orada da açarız zaten daha bir. Oraları da izleriz. Aslında da açarız zaten. Bakalım şu
O sınır rahatsa çok.
bizim sınır nasıl olacak? Aa, Belgrad gözüktü. Belgrad'a girmeyeceğiz ama etrafından dolanıyoruz. Aa burası. Bir mola verip devam edeceğiz.
Burada sadece şeymiş.
Neyse. Şey var mıdır?
Marketmiş.
Drive Cafe ya, bizim kafe işte. <laughs>
Nasıl
Bizim oradaki kafe.
Allah Allah.
Ama ismi farklı.
Bak bak. Küçük bir yer.
Var yine ya. Buzluk var ya, yani buzdolabı var. İlla ki bir
Abi duralım ya o zaman.
şöyle Belgrad'a karşı duralım. Evet. Belgrad'ın içinden geçiyoruz. Böyle ortasından geçip çıkacağız A1'den. Ben bu yolu daha önceki izlediğim şeylerden hatırlıyorum ya. Eski binalar dökük. Ya özellikle öyle bırakıyor da olabilirler yani. Hepsi mi dökük? Hiç mi bir şey yapmıyorsunuz? Evet, öyle hemen geçemiyormuşuz.
Tabii trafiği göremiyoruz ama Macaristan'dan sonra internette olacak yani. Açık değil değil mi?
Yok yok. Bir müddet açmamak lazım ama. Artık.
Ama açarsan da şuraya falan koyalım. O zaman telefonu da şöyle yan koyarız.
Ha, açtığım zaman ya. Tamam.
Sen ver bana onu abi istersen, ben şurada
Düştü tamam. Artık güvenli eller.
kendi şeyini buldum.
Buldu.
Çöpe de şöyle sonra atarım. Tam bulamamış. Şimdi buldum. Çok trafik var ya. Biraz ilerleyelim. Benziyor ya Çekçe. Života. Život Çekçe.
Günde mevzu mu var acaba?
Tabii. Yani bu kadar.
Kaza masa mı? Ne lan? Bu ne kadar polis arabası lan?
Kaç tane gidiyor değil mi?
Allah.
Ne burası Sığya Köprüsü gibi bir yer ya.
Vallahi hayır.
<laughs>
Çok benziyor duraklar muraklar.
Ankara Sığya Köprüsü. Şurası da Adliye Sarayı falan herhalde. İleride Gençlik Parkı.
He. Bursa doğru gidiyorsak.
İyi, bayağı gitmişiz ya.
Vallahi polis arabası nereye gidiyor?
Hangi bina?
Şu karşıdaki.
Sağ.
He, sağdaki.
Ama ön ortası boş. Ha.
Ön üstü birleşiyor, değişik bir şey yapmışlar.
Bunlar özellikle mi böyle değişik? Camlarında falan değil, dökülmüşlük, bir boşluklar, bir kırılmış.
Ha. Sol taraftakinde hiç balkon falan yok. En üstü de böyle seyir tepesi gibi. Benim telefon kaç kilometre sonra dönüş veriyor?
Yeni rota belirleniyor diyor.
Yo.
Olabilir.
Ha, dur.
Şeyleri mi birleştiriyor?
Dönecek miydik lan yoksa?
Abi Novi şeye gidiyoruz biz. Novi Sad'a gidiyoruz.
Gene
A1'den devam abi. Bu fena değil.
sağ. Ve düz yani.
A1'den devam edecektik. Bu da gelsin bakalım. Yeni rota belirliyoruz da senin interneti yok ki, nasıl belirliyorsun? 10 kilometre sonra bir sağ gösterdi. Bu da şu galiba. Ha, A1'e gideceğiz.
Evet, seninki de gösterdi değil mi?
Tabi tabi. Benimki ben geniş görüyoruz. Ben manuel yapsam daha mı odaklansam? İyi. İyi.
Abi oraya tamam, ikisi de aynı şeyi gösteriyor. A1'e döneceğiz. Bu da A1'e döneceğiz. Şu anda 75 hattında kalın diyor.
Tamam.
Sonra 9.6 kilometre sonra bu.
Tamam.
Orada şeye geçin diyor.